Koşacağım. Bugün 20 bin daha. 40 bin nasıl yapıyorum ben? Kaç yaşında çocuğum? Ah. Arkadaşlar 40 bin yapana kadar burada. 40 bin metre koşacağım bugün. Bismillah. Sınav yapıyoruz arkadaşlar. Sınav. Sınav adını. Tak. Ben bunu öldürürüm. Su. Su. Paraları aldım, bakalım. Paraları aldım. Bakalım, paraları aldım. Ama ben burada ölürüm. Şimdi ben nasıl?
Eğlenceye hazır.
Arkadaşlar.
Sen de şimdi Trendyol'dan istediğin satranç takımını al.
Hadi. İlerle. Şimdi yeniden başladık. Bir tane roket kullanalım, hızlı gidelim. Oo. Arkadaşlar. İki tane oldu. Bu hata. Şu. Sonunda. Aa, yanlış. Onun. Şöyle. Bak ikimiz de ölürüm. İkimizi de öldürürüm. Ay kafamı çarptım. Vallahi. Bu adam her şey içinden kaçıyor. Tek trenin içinden kaçmıyor. Ya aklı aklı. Bu su. Ben de ama ben de tren ama ben de ama ben ama ben de ama 2 çarpı 2 4. Kardeşim 5. Ama ben 4. 2 4'üm. Neyse yapayım. Arkadaşlar bu gelmişini istiyorsunuz. Video like atmayı ve kanala abone olun. Abone olmak da para. Yüklünü sırav yapacağım. Kitleme. En çok neyi seviyorlarsa ona göre şey yap puanlayacağım. Kitleme. Hangi oyunları oynamayı, hangi şeyleri seviyor, hangi mangaları, hangi çok seviyor. Durdum.
Para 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 para. Saatte 2000 kilometre, saatte 2000 kilometre. Kardeşim helikopter, patlat dedik amca. Hangi mahallede yaşıyorsun sen? Burası bizim mahalle. Hangi sokaktan geldin? Burası bizim mahalle, unutma. Dedik amca. Kardeşim helikopter, patlat. Hangi mahalleden geliyor? Sorun değil mi yoksa? Polis açamıyor arkadaşlar, sorun değil. Su, su. Bu Porsche abi gelmeye pişmeye benim bir suçum yok. Ben suçsuz. Buna değer. Ama buna değmez.
Sen de şimdi Trendyol'dan istediğin
Reklamlar. Arkadaşlar başladı. Allah'tan ölmedim. Bedava buna free para, free para alıyoruz. Ben nasıl öldüm? Nasıl öldüm? Beynimiz aklımıza. Su, su. Neyse maraton o kadar yeter. Bizim çıkalım. Şimdi bugün koşuyor, koşuyor. Ay ne güzel bir günmüş ya. Buraya bugün koşuyor. Ama yine polis geldi. Koş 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 koş. Ben uçacağım. Götüme fışkıyı taktım. Wow, bak inemiyorum da. Bedava fıskiye. Bedava fıskiye. Oturdum, bıçak çıkacak, az kaldı. Az kaldı. Günde 2000 dolar kazandığım için. Hatta 3000 dolar, 4000 dolar, 5000, 6000, 7000, 8000 dolar, 9000 dolar.
Sallama tutundan Gökay. Sallama Gökay tutundan. Sallarsan. Sallayıcı Gökay olursun. Beni tutandan sallıyor. Arkadaşlar bu videoyu herhalde günlük yüksek puanım olsun. Günlük yüksek puan. Ezik Gökay öyle bir puanı yok bile. Çünkü Ezik Gökay olduğu için. Çocuğu. Çok atarak zıplarım. Çok sak. Fi gel emnimiz. Anam. Abi abi ya. Günlük borcumu düzenleyelim. Anam. Ya ben ölmedim. Arkadaşlar bu videoyu yayınlayacağım. Ama PUBG Mobile'den sonra bir yüzden iki ders PUBG Mobile Langala oynayacağız. Bak buraya dediğim bak buraya kaldı. Kızlar da tutmuşum. 3000 liraya yapalım. Bunu 1500. Ay çok para, çok para, çok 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 para. Çok para. Koşar koşar günlük yüksek mi? Bir dakika. Video kaç saat? Video bu da. Bal sav bella sav bella sav sav. Bugün bunu çekeyim gece dedim. Bu konusu bulamıyorum. Arkadaşlar Roblox çekemiyorum. Çekemeyeceğim bir ara. Bir de konu bulamıyorum. Hangi oyunu oynasam olmaz. Miras'tır belki oynarım. Belki. Sadece iki abonem var. Bir izleyenler vardır. İyi ya. Görüntülerini. Kutu yardım. Adam birden bir Oğlum böyle yaptığımız. Smaç smaç. Bu bu bu. Ananı. Bugünkü video kısa olacak. Ben de son bir kez oynayayım mı? Ne diyorlar? Oyna diyor. Kısa olacak, bayağı geldi. Özel ihtiyacım.
Uyu çok geldi. Biraz bir dakika daha vaktim var. Bir dakika sonrasında öleceğim. Acayip geldi çünkü. Hey ambulans. Ambulansı çağırın. Angla canavarı tarafından ölüyor. Ay. Arkadaşlar sesim garip. Gerçekten daha güzel. Kuzenim videolar bazen gerçek. Her gün gelmeyecek. Arada sırada video atacağım. Birazdan saldım arkadaşlar. Öyle bir rahatladım ki. Saldım saldım sana saldım. Yazdım yazdım sana yazdım. Bu oyunun bugünü söyleyeyim. Oyunda. Şimdi arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Son kez bunu alayım bir. Büyük para kasıyorum. Garanti BB. Ya burada nasıl geçiyor eskiden? Dedemin sokağındayım. Dedemin sokağındayım. Lüktüküme gelin, dedenin sokağından olun. Ve dedemin sokağından olun. Dedenin torunundan. Billah pekmez gibi. Pekmez, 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 pekmez. Ağrı Dağı'nın spor. Orada. Arabayla gelin, tıkı tıkı gelin. Arkadaşlar bye bye.